8 Haziran 2017'deyiz ve rekor gelişim müşterimiz Sayın Yılmaz Başak Beyefendi'nin Menemen'deki bahçesindeyiz, hobi bahçesindeyiz. Yılmaz Bey'in öncelikle sorunu limon servilerinde kuruma, büyümeme sorunları vardı haliyle. Şimdi Yılmaz Bey gösterecek kendileri. Yılmaz Bey, rekor gelişimle nasıl tanıştık, ne oldu bir anlatır mısınız?
Şimdi ben bahçeme ağaçları diktikten sonra büyümediklerini fark ettim.
Şöyle buyurun efendim. Ha. Evet.
Tabii bu sefer arayışa girdim. Acaba bir toprakta mı problem var veya gübre mi vermem lazım? Gerçi ben hayvansal gübre getirdim, birkaç kez denedim 3 yıl önce diktiğimde.
Evet efendim.
Araştırırken bir toprak düzenleyici rekor gelişimi internetten buldum.
Buldunuz.
İşletmenize geldim. O zaman size yaptığım görüşmede bunun kısacık bir çalışmayla başarılı olacağını anlattınız.
Hı hı.
Ben de o zaman yettiği kadar aslında bu şimdi göstereceğim bu.
Geçen sene almıştınız. Geçen 2016 yılında aldınız.
Aynen bunları, evet. Aynen öyle.
Evet. Şimdi şöyle yapalım hemen. Bakın yettiği yer burası.
Bunlara bu sene verdik. Bunlara yeni yeni aldım.
Bunlara 40 gün önce verdiniz.
Bunlara yeni aldım.
Bakın hemen şunu soracağım.
Bunlara yeni aldım.
Şöyle karşı ben bir boy kıyaslaması yapacağım.
Son bahçemize zaten dikerken ağaçları bu sıraya dikmemeye niyetimiz vardı. Burada bitirmiştik biz.
Anladım.
Bu sene de geçen sene başında bunları da satın aldık. Fakat bunlara rekor gelişim vermemiştim.
Evet. Hemen
Ama bunların da büyümediğini keşfedip zaten bunlar geçen yıl verdiklerimiz. Bu yandakiler.
evet efendim. Hemen şunu soracağım ben size. Bakın şu an bunlar, bakın şu yaklaşırsanız eğer şöyle atılan, geçen sene atılanların hali bu.
Evet.
Şu an itibariyle en az 1.85-90 boyundasınız haliyle.
Hemen hemen yaklaşık.
Ve sizin boyunuza olan canlılığını birazdan çekeceğiz haliyle. Ama şuraya baktığımızda bunlar yeni atılanlar 40 gün önce oldu.
Bunlar da kurumaya başlamıştı zaten.
Tabii onu göstereceğim şimdi.
Biz
Buyurun. Bakalım limon servisindeki kurumaları bakın. İçlerindeki halleri buydu. Bakın kahverengi kahverengi, sarı sarı içleri bu şekilde. Atılmayanlar bunlar ve 40 gün önce atıldı bunlara. Dolayısıyla şu anki sürgünlerini gösterelim efendim.
şuradakiler artık bir şekilde boyatmaya, ilerlemeye başladı diye artık bu 40 gün oldu, yaklaşık 40 günü.
Evet. 40 gün önce. 40 gelelim yine diğerlerine bakın. Atılmayanlardan 40 gün önce atılanlar bakın. Gövdede bunlar varmış. Ve şu an yeni çıktığı sürgünlerle bunu kapatıyor.
Artık kurumayacağını umut ediyoruz.
Peki zaten şöyle. Öbür tarafta da geçen sene dikimlerden atmadığınız var.
Tabii biz 1,5 sıra yapmıştık. Orada 5 ağacımı atmadım.
Evet.
Onlar zaten gittiğimizde görürüz yaklaşık bir 25-30 santim kısadır.
Aynı bunlar kadar gibi belki de.
Yo, bu biraz büyük ama onlara atamadık.
Biraz büyük. Atamadınız. Onlar da yine büyümedi yani.
Onlara atamadık. Onlara atamadık.
Gelelim. Ya da içlerinden kuruyan var gene.
Tabii var.
Evet. Buyurun gelin. Buyurun gelin. Açalım şunun içlerine bakın. Bakın içini açtığımızda kuruluğu görüyorsunuz. Ve 40 gün önce kapatın tekrar. Bakın ne yapmış? Verdiği sürgünlerle şu an kapatıyor. Görüyor musunuz?
Bakın çok kolay sürgün veren bir şey değildir limon servisi. Yani bugün çok zordur.
Tabii.
Bakın görüyorsunuz 40 günde verdiği sürgün haliyle. Bozuk bir ağaçta siz bu sürgün alamazsınız. Yani normal ağaçlarda biraz daha kolay verir ama bozuk ağaçta da bakın yine aynı şekilde bakıyorsunuz. Hali bu şekilde.
Evet.
Peki rekor gelişimin topraktaki hali nedir efendim? Ne yapıyor toprakta?
Yani tahminen toprakta muhtemelen benim toprağım çok sert. Ciddi sert.
Sert.
Hele yazın siz kazmayla baltayla kazamazsınız.
Evet. Evet.
Onu keşfettik. Zaten o yüzden bu toprak gelişim görünce o bizi heyecanlandırdı.
Atılanları bir gezelim efendim. Buyurun.
Biz tabii onu yani burada toprak düzenleyici toprağı yumuşattığı, kökünün daha bir şekilde verimli olduğunu tahmin ettik ve öyle de oldu zannedersem.
Evet. Evet. Evet efendim. Şu sağlığına bakalım.
Ki zaten
Buyurun içine bakalım. İçini açalım şöyle bir. Bir yıl içerisinde ne hale gelmiş? Var mı bir sıkıntısı?
yok, çok şükür ağaçlarımızda hiç problem yok.
Bir sıkıntısı yok.
Bir de ciddi sayıda ektik, yani bunların sorun yaratmaması lazım.
Evet. Kaç tane ektiniz?
125 tane.
Aralarında mesafe 1 metre var herhalde.
Standart 1 metre gibi yaptık.
Bence güzel yapmışsınız.
1,20, 1,5 burada kapatsınlar diye.
Güzel yapmışsınız. Bakın şu an görüyorsunuz büyüdü. Hepsi cevap. Açalım içini bakalım şöyle. Görüyorsunuz haliyle.
Yok, çok şükür hiçbir sorunumuz yok ağaçlarda.
Görüyorsunuz pırıl pırıl. Ben burada ileride bir şey göstereceğim. Bakın budarken etrafındaki alttaki otları keserken Yılmaz Bey gövdelerine, kök boğaz bölgesine değdirmiş haliyle ve kuruyor haliyle.
Tabii onu ben yaptım. Benim eserim.
Birazdan onu ben göstereceğim size. Bakın ilerideydi galiba değil mi? Kuruyan.
Biraz daha, biraz daha.
Biraz da renkleri nasıl efendim? Yani sağlığı görüntüsü.
Çok güzel değil mi?
Tam bir limon rengini almış yani.
Aynen.
Sağlıklı şekilde.
Aynen öyle. Mesela bunlarda rekor gelişim yoktur. Bunları yeni ektim büyük.
Evet.
Bunları yine ben kendi tırpanımla hallettiklerim yani. Ben kendi suçum, kendi eserim, onu da yeni keşfettim.
Evet. Evet. Yeni keşfettiniz. Evet bakın.
Yani ben dururken bu kadar ağacın içinde bu niye kurur?
Bakın. Kurumuş bakın.
Ben tırpanla bunları yaralamışım.
Kurumuş bakın. Şuraya bakıyoruz.
Bunda suçlu benim. Belli.
Bakın şu gök, şurayı göstereceğim. Onu açar mısın? Tam gözükmüyor da.
Bunda suçlu benim. Yani bunu bu hale getiren benim. Onu keşfettim yani. Ben de tabii.
Bakın şu boğaz bölgesini çekiyorum ben.
Aynen öyle.
Şu boğaz bölgesinde tırpan çarpınca haliyle bugün bunu yapmayın.
Bunları
Bu çok önemli konu. Yani bu önemli konu. Gövdeye zarar vermeye gerek yok haliyle.
zaten kuruyanlardaki ise bunlar hep yeni.
Evet.
Bunda yeni. Bunda mesela rekor gelişimi yok. Bunu bu şekilde büyük getirdik.
Büyük getirdiniz.
Baharda diktik.
Bunda yok diyor.
Bekliyoruz, olmazsa bu sefer alırsak herhalde bunları da yine toplardık.
Yine bunlara da vereceksiniz.
Çünkü zaten renk farklarını da görürsünüz. Bu daha sarıdır. Bunlar biraz daha yeşille sarı karışık.
Evet.
Zaten bunlarda yok. Bunların dibinde yok yani.
Evet. Atılanlar daha güzel renk diyorsunuz.
Tabii istediğimiz şey.
İstediğimiz çok tatlı ciyak yeşil ve limon sarısı görüntüyü alıyor.
Yani standart kendi ağacına.
Bir yerden bakıyorsunuz yeşil, bir yerden bakıyorsunuz limon renginde.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Gerçek anlamda evet. Şu an bakın atılanlar zaten kendisi seçiyor böyle. Evet. Şu an bu şekilde. Devam edelim.
Şekli nasıl? Görüntüsü?
Şimdi zaten limon servinin görüntüsü, bir de bizim burada ben bir tek olduğum için bu alanda burayı kapatsın diye istedim.
Evet.
Hem görüntü olarak hem de rüzgarı engellesin.
Çok güzel. Bir de şey yapalım. En başta atılmayanlar vardı. Buyurun gelin.
Tabii onlara bir bakalım.
Yani geçen yıl dikimlerden beraber gene aynı şekilde. Yetmediği için orayı da kullanmamışsınız.
Bunların hepsine atılmış.
Evet.
Bunların içinde yine atılmayanlar var mesela. Bunları işte ben tırpanla kurutup sonra da ilave ettiklerim.
Evet.
İşte bunları yeni alıp gitmiş.
Anladım. Tırpanla kuruttuklarınızdan. Evet.
Bunları yeni alıp atacağım.
Onlara yine atacaksınız. Anladım.
Fark ediyor. Zaten renklerinden de fark ediyor.
Renklerinden fark ediyor. Canlılık sağlıyor diyorsunuz haliyle.
Aynen öyle.
Evet. Bahçenizi tabii siz biliyorsunuz haliyle. Bu arada diğer ağaçlarınıza da tekrar aldınız.
Meyve ağaçlarını aldık, attık. Yani onlarda önlem amaçlı faydası olur diye düşünüyoruz.
Evet. Yeni aldınız onları da. Evet. Evet.
Onlar şu yeni ağaçların hepsi yeni gerçi de.
Evet.
Biz yine de ilave ettik onlara.
Evet. Çok iyi yapmışsınız. Faydasını zaten de görüyorsunuz. Onları da şöyle yapalım. Bahçeniz geniş, güzel bir bahçe olmuş. Ben hemen şu nasıl canlılık?
Yani dediğim gibi 1,5 sıra yapalım. Çok iyi. Mesela dedim bak bunları yeni diktiklerim.
Bunlar yeniktiniz.
Yani bunların altında yok. Bunları bir şekilde büyük aldım getirdim.
Evet.
Ama onlarda da bir sıkıntı var gördüğüm kadarıyla. İşte bir şekilde.
Evet, şu şekilde bol sürgünlü değil yani atılanlar.
Bilemiyorum. Aynen, aynen.
Bakın bu atılanlar, bunlar atılmayanlar.
Bunlar kuruyup sonradan yeni getirdim.
Bunlar sonradan değiştirdiniz. Büyük getirdiniz, diktiniz yani.
Evet, evet.
Anladım. Zaten seçiliyor diyorsunuz hemen yani.
Şimdi burada çok enteresan bir şey var. Ben attım, attım, attım geldi burada bitti. Hani o baştakiler sonradan olan eylem de biz son buna yaptık.
Burada bitti. Evet, evet. En son bu ne?
Bitti ondan sonra ben de tabii ilgilenmedim. Ne olur dedim ama gerçekten fark ediyor.
Evet.
Bunlar yani bunlar bir şekilde büyümüyorlar.
Ne kadar? Şöyle bir karşıya geçin lütfen. Ha. Hı hı.
Yani belli bunlar bir problem var ama işte bunları atmamışız. Bunlar da yok.
Evet.
Bu sırada rekor gelişim yani sırf sizinle alakalı değil, bizde yetmedi atmadık.
Yok.
Ben de tembellik edip gidip almadım.
Yetmediği için. Evet.
Yeter dedim ama bu sene aldığımda atacağım artık. Bu yeni diktiğim büyüklere, o kendi kuruttuğum diktiklerime ve bunlara bu sene atacağım artık.
Atacaksınız. Evet. Evet. Yani daha hızlı büyüsün diye büyük aldınız.
Çaresi yok. İlla ki.
Ama onlar da yine aynı bu eskiden verilmişler gibi şey değil yani.
Aynen, aynen. Aynen.
Canlı değil haliyle.
Aynen, aynen öyle.
Yılmaz Beyefendi, çok teşekkür ederim Yılmaz Başak Beyefendi.
Rica ederim.
Şöyle bahçesi güzel, böyle hazırlamış. Şöyle bir bahçesi var. Ondan sonra buradaki ağaçları da yeni verdiniz.
Tabii ortadaki bütün meyve ağaçları zaten ağaçlarım 5-6 yaşında en fazla.
40 gün oldu. Evet.
İyi oldu onlarda da inşallah faydası olacak.
Hı hı. Sürgünleri de şu an başlamış zaten.
Tabii.
Hepsini gördük haliyle. Onları daha sonra inceleriz inşallah. Çok teşekkür ederim. Peki tavsiye ettiniz mi dostlarınıza, tanıdığınız arkadaşlarınıza?
Yani henüz etrafımdaki bahçemi görüp de bahçe yapmaya niyetli olan arkadaşlarım var. Henüz yapmadıkları için kimseye de öneremedim.
Evet.
Ama olsa illaki öneririm. Yani gerçekten yaşadım yok.
Şu an öneriyorsunuz ekrandan.
Canlı gerçekten yaşadığım için öneririm. Yani toprağımla ilgili problemi giderdi diye düşünüyorum.
Öneriyorsunuz yani.
Çünkü bence sorun oydu yani gübre değildi sorun.
Evet.
Bir şekilde soruna çözüm üretti diye düşünüyorum.
Kesinlikle toprak iyi olduktan sonra zaten Yılmaz Bey, zaten o verdiğiniz gübreleri hangi gübre olursa olsun yeter ki piyasada satılan, markası olan, güvenilir kuruluşlardan almış olduğunuz gübre, toprağın ihtiyacı neyse onu verdiğiniz zaman zaten o işe yarar. Yeter ki toprağınızı güzelleştirin.
Gübre anlamında uygun olan gübre verildiğinde o devreye girer. Bu çok önemli.
Aynen öyle.
Önemli olan şey yani şimdi siz bunu süs için alıyorsunuz.
Öyle de oldu zaten.
Nihayetinde bunun görselliği de önemli. Yani paslı, pasaklı.
Tabii aynen öyle. Bir de kurumaması lazım. Mesela bunu da ben yine kendim kuruttum kendi ellerimle.
Evet.
İşte tırpanımın hatasıymış. Bunu yeni keşfettim.
Tırpandan kaynaklı. Bakalım bunda tırpan var mı?
Bir daha da o hatayı yapmayacağım.
Bakalım bir buyurun. Bir bakın bakalım bunda tırpan izi var mı? Bu atılmayanlardan bunlar.
Bir daha da o hatayı yapmayacağım. Burada benim eserim canım. Bunları ben keşfetmişim.
Evet, burada da tırpan izi var.
Bunları hep ben keşfettim. Yeni keşfettim bunları.
Görüyorsunuz. Burada görüyorsunuz. Fare kemirir gibi tırpandan zarar vermişsiniz haliyle.
Evet. Aynen işte dip altandaki otları alayım derken kaç Ekim'de işte acemi çiftçi.
Kesinlikle buna işte limon servisi çok hassas görüyorsunuz.
Bizim yaptığımız işlem o.
Yani bu kadar kolay kuruyabiliyor yani.
Çok çok hassas çok.
Yani görüyorsunuz, çok önemli.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
8 Haziran 2017 İzmir Menemen. Hoşça kalın.